Herkese merhabalar arkadaşlar. Bilindiği üzere her ayın 3'ünde enflasyon rakamları açıklanıyor. Bu ay da açıklandı. Birçok memur ve memur emeklisinin gözü bu enflasyon oranlarında, tabii ki tüm Türkiye'nin ama özellikle memur ve memur emeklileri bu enflasyon oranlarına göre zam almakta. Bununla ilgili biraz analizleri, resmi rakamlardan size bahsedeceğim. 6. Toplu Sözleşme oranlarına göre 2022 yılının ilk 6 ay için %5'lik bir anlaşma yapıldı. Artı enflasyon farkı konacak. Yani %5 Ocak ayında alacağız. Üzerine Ekim ayı enflasyonuyla birlikte 3.71 şu an kesinleşmiş zam var. Yani 8.71 eğer ilerleyen aylarda eksi çıkmazsa, tabii ki şu rakamlara daha sonraki yıllarda enflasyon farklarıyla belli olacak. Biz ilk etapta Ocak ayına bakacağız. Ocak ayında şu an itibariyle %5'in üzerine 3.71'lik bir fark var. Son açıklanan enflasyon rakamına göre, yani bununla birlikte şu an için memurlar 8.71 zam alacak, memur ve memur emeklileri. Şimdi bu resmi rakamları nereden geldiğine bakalım. İlk olarak size TÜİK verilerinden biraz bahsedeyim. TÜİK sayfasına giriyoruz. Resmi yerlerini nasıl elde ettiğimizi bunu. TÜİK her ayın 3'ünde enflasyon rakamlarını buraya koyuyor. Buradan istediğiniz veriyi istediğiniz yıllara göre belirleyebilirsiniz. Ben ilk olarak size tüketici fiyat endeksine, yani bizim için en önemli olan yer, vatandaşları ilgilendiren yer burası. Buradan seçiyorsunuz. İsterseniz eski yılların verilerini de seçebilirsiniz. Ben 2021'in verisine bakacağım. Buradan arama yaptığınız zaman TÜİK verileri karşınıza çıkıyor. Biz hemen bugünkü yayınlanan veriyle analizimizi yapalım. Zaten burada tüketici fiyat endeksi yıllık 19.89, aylıkta %2.39 arttığını belirtiyor. Biz bunu nelerde artmış, nelerde azalmış, bunların bir incelemesini yapalım. Buradaki rakamların hepsi devletin resmi kurumunun rakamları, hiçbirini başka kişi veya kurumların katkısı yok. Buna göre nelerde artış var, nelerde düşüş var, onları buradan inceleyelim. Evet, dediğimiz gibi 19.89 şu an yıllık TÜFE oranı, tüketici fiyat endeksi aylık bazda 2.39 artmış. Bir önceki yıllara göre kıyaslaması da var burada. Her ayki raporda olduğu gibi 2019 yılında Ekim ayında %2, 2020'nin Ekim'inde aynı ayında 2.3, 2021'de 2.39, yani bir kademeli bir artış var son 3 yılın rakamlarında. Buradan daha da önemlisi, şu diğerleriyle aklınızı karıştırmayın. Enflasyon tek haneli rakamlardan çift haneli rakamlara geçmiş. 2019 yılında 8.55 iken bir sonraki yıl %11.89'a, daha sonra şu anki mevcut olarak da 19.89'a, yani yaklaşık 2 yıl gibi bir sürede %100'ün üzerinde bir enflasyon artışı olmuş. Burada grafikte de vermişler zaten. Grafikten görüldüğü gibi 8.55'te 2019'un Ekim ayında 8.55'ten 2021'in 10. ayında 19.89'a yükselmiş. %100'ün üzerinde bir artış var. Bu da hiçbirimiz için iyi değil. Yine hangi gruplarda artışlar olduğunu, yükselmeler olduğunu buradan vermiş. Şuradaki grafik sizi daha da aydınlatacaktır. Ortalama 19.89 TÜFE rakamı. Bunu ve mesela en çok ne de artmış mesela? Gıda ve alkolsüz içecekler en çok zam ona gelmiş, yani enflasyon oranında. %27.41, en az haberleşmeye gelmiş 5.29. Alkollü içecekler ve tütünlere 7.88, giyim ayakkabı 8.08, eğlence kültür 13.12. Bunu şuradakilerin haberleşme hakkında pek bir bilgim yok ama alkollü, giyim vesaire, eğlence, kültür bunlar tamamen koronadan kaynaklı artışlar. Şimdi eğitim bu ayda artmış 16.73, fakat genel bazda altlarda var. Eğitim genel olarak korona nedeniyle eğitim ara verildiğinden düşüşler var mesela. Enflasyonun altında sağlık, eğitim, eğlence, giyim. Üzerindeki artışlar ise ulaşımda, konutta, ev eşyası, lokanta, oteller. Bunlar enflasyon oranının üzerinde bir rakam çıkmış. Çünkü ulaştırmadaki artışın nedeni enerjideki artışlar. Bu konut piyasasındaki artışların nedeni faizlerin yüksek oluşu ve demir ve çimentonun fiyatlarındaki faiz artışlar. Bunların hepsi enflasyonun üzerinde. Burada yine kendileri açıklamışlar. TÜFE ana harcamalarına göre yüzdelik Ekim ayındaki yüzdeli vermiş. Yani Ekim ayında bir önceki aya göre eğitim neredeyse hiç artmamış. Eğlence kültür artmamış. Haberleşme artmamış. Sağlık yani 0 nokta. Ama ulaştırma, alkollü içecekler ve tütün, buna yeni zam gelmişti. Giyim ve ayakkabı, bunun hakkında yine benim bilgim yok ama ulaştırmadaki bildiğiniz gibi yakıt fiyatlarına gelen zamla birlikte TÜFE'nin üzerinde bir oran var.
Burada da yani zaten kendileri alt tarafında açıklıyor. Herkes bu TÜİK'in bu sayfasındaki verilere, data verilerine kendileri bakabilirler, incelerler. Yani başkasının söylediği laflara göre falan değil. Buradan resmi rakamlardan herkes ulaşabilir. Burada harcama gruplarını, değişim oranlarını vermiş yani bir önceki aya, bir önceki yıla vesaire olarak. Bunlar da %100'lük TÜFE oranına göre hesaplamışlar. Önemli olan şu an için bizim için 19,89. Yıllığa vurduğumuz zaman gıda ve alkol içeceklere %27, giyim ve ayakkabıya %8, işte gıda %27 diyor. Bu bilmiyorum yani birazdan size ENA grup var. Akademisyenlerin oluşturduğu bir grup. Oradaki enflasyon rakamını da vereceğim. Siz kendiniz yine oradan kıyaslayabilirsiniz. Dediğim gibi tüm veriler bizim için bağlayıcı noktası bura. Fakat önemli olan bizim için şurası. Çünkü gıda enflasyonundaki her şey bizim memur ve memur emekli zamlar için geçerli değil. Burada yine TÜFE oranlarını vermiş. TÜFE oranlarını size farklı kendi sayfasından açıp göstereceğim. TÜFE oranlarıyla üfe oranları birbiriyle aslında paralel. Üretici fiyat endeksi arttıkça tüketici fiyat endeksi de artıyor. Çünkü üreticinin fiyatlarına zam geldikçe bizim kullandığımız, çünkü üreticiden bizim halka gelen ürünler, onun için onlar da direkt artıyor. Buradan gördüğünüz gibi bir sonraki veriyi 3 Aralık 2021'de vereceğiz diyor. Yani her ayın 3'ünde enflasyon rakamları açıklanıyor. Yine ne kadar söyleyeyim, şurasını size göstereyim. Şurasını dikkat çekelim. Ekim 2021'de endekste kapsamında yani 415 tane ürün varmış. Bu hani herkesin merak ettiği şeyler var ya, bu sepetin içinde neler vardı? 415 kalem ürün var. Bunlardan 46 tanesinin fiyatında düşüş olmuş. 38 tanesinin fiyatında hiç değişim olmamış. Şurasına bakın, 331 tane kalemin fiyatında artış gerçekleşmiş. Yani neredeyse %80 üründe bir ürünün fiyatı artmış. Buradan da bunu kapatayım. Yine TÜİK verisini açayım. Buradan da mesela dediğim gibi üFE'ye bakalım. Yurt içi üretici enflasyonu. Şunu kapatalım. Yine buradan 2021 son verilerine bakalım. Üretici enflasyonu da çok önemli.
Evet, Kasım ayı üretici fiyat endeksine bakalım. Buradan da böyle önemli küçük göze çarpan yerleri ben size söyleyeyim. Genel kapsamda ben videolarımı herkesin anlayacağı basit şekilde çekiyorum. Burada da görüldüğü gibi %46.31 üretici fiyat endeksi var. TÜFE ise 19.89. Arada %100'ün üzerinde bir fark var. Yani bu bize yansıyacaktır elbette. Bu ay %5.24 artmış aylık bazda. Yani şurada göstermeye gerekiyor. Şurada zaten vermiş. 2019'un Ekim ayında 1.70'ten şu anki rakam arasında nereden baksanız yani uçurum gibi bir fiyat yüzdelik oran farkı var. Bu herkesin kesesini etkileyecek bir şey. Üreticinin maliyeti artarsa direkt olarak tüketicinin de fiyat maliyetleri, yani harcama kalemlerindeki ödediği, ürün başına ödediği fiyatlar artar. Bu 3 yıl gibi bir süredeki artış bunun yine bu eski seviyelerine dönmesi için birdenbire böyle aşağı doğru inmez. Yine zamana yayılarak böyle 2 yıl gibi, 3 yıl gibi zamanda tekrardan eski tek haneli rakamlara döner. Umarım tek haneli rakamlara döner. Buradaki en çok artışları göstermiş. Yurt içi fiyat endeksi ortalaması 46.31 ama şurada gördüğünüz gibi elektrik, gaz ve buharın ki ortalamanın üzerinde, aramalı satışlar ortalamanın üzerinde, yine enerji bizim tüm vatandaşların canını yakan asıl konu %72.63 oranında artmış. Yani bu çok büyük. Yine ana sektörleri vermişler işte burada. Aylık değişime baktıkları zaman imalattaki bakın ortalamanın üzerinde üretiyor. Çünkü imalat enerji kullanıyor. Enerjideki artış burada 9.33, bu otomatikman imalata yansıyor. Yani buradaki işte hangi alanları sektörel bazda daha da ayrıntılı vermiş. Ortalama %46.31. Ben altında işte giyim eşyası, işte deri ürünleri, mamul vesaire bu alandaki hepsi ortalamanın altında ve ama bizim için üstler önemli mesela. Neler yukarıdaymış ortalamanın? Rafine petrol ürünleri. Bakın %130 artmış. Yani çok felaket bir artış. Bu otomatikman bizim akaryakıt fiyatlarına gelecek zamları işaret ediyor.
Ana metaller. Az önce dediğim gibi inşaattaki demirin ürünün %91 oranında artmış. Ham petrol ve doğalgaz %85 artmış. Dünyada bir enerji sıkıntısı var. Bunu da biz ülke olarak da rakamlardan görüyoruz. Tütün ürünleri, kağıt ürünleri, elektrik, gaz, gördüğünüz gibi kimyasal. Yani yurt içi <clears throat> üretici fiyat endeksinin üzerindekilerin birçoğu tamamen enerjiye dayalı. Burada aylık bazda vermiş. Aylık bazda yine araya bir tekstil ürünleri girmiş. Onun haricinde bakarsanız metal, kimya, tütün, makine, ekipman ortalamanın üzerinde. Ama mesela ortalama 5 olurken tütün ürünlerini bilmiyorum. Ama bu petrol ürünleri hakkında video çekmiştim ve araştırmam da var. 4 kat kadar fazla. Önümüzdeki 3 Aralık'ta yine karşılaştırma olarak analiz yaparız. Gördüğünüz gibi rakamlar. Şimdi size bir de ENA grup var. Bağımsız akademisyenlerin oluşturduğu. Buradaki farkı yani arasında artık karar sizin. Enf diyor ki burada akademisyenler enflasyon oranı %49,87. 12 aylık ortalaması. Bu ay itibariyle de 2,90 arttı diyor. TÜİK'in rakamı neydi? 19,89. Bu 49,87. Yani arada %150 gibi bir fark var. Buna göre memur ve memur emeklilerine zam oranları belli olsa yaklaşık %15'in üzerinde bir zam alması lazım memurların. Ama buna göre değil, biz resmi rakam TÜİK verilerine göre yapacaklar. Ona göre bakalım. Bir de Merkez Bankası'nın size genel olarak yılların daha eski yıllara kadarki verileri veriyor. Oradan da bu da yine resmi rakamlar. Ben hiçbirini kendim bulmuş veya kafamda üretmiş olduğum rakamlar üzerinden konuşmuyorum. Gördüğünüz gibi 19,89 aylık 2,39. Bunu böyle aşağılara doğru baktığımda hep çift haneli, tek haneli rakamlar, enflasyon oranı en son bakın, hiç en son 2017'nin Temmuz'unda tek haneli rakamları görmüşüz. Ondan sonra hiçbir zaman tek haneli rakamları görmemişiz. Uzun bir süre. Yani 2017'den sonra bizim ekonomimizde sarsılmalar olduğunu buradan görüyoruz. Bizim için önemli olan Kasım ve Aralık ayındaki durum. Bir önceki yıllara bakalım. Ben şimdi şuradan da kendimin yapmış olduğu çalışmayı göstereyim.
Zamlarımız, memurların zam oranları nasıl belli olacak? Şimdi gördüğüm 19.89 2.39 artmış. Bir önceki yıl 2.13, bir önceki yıl 2, 2.67, 2, 1.44. Gördüğünüz gibi hep artı çıkmış enflasyon, yani eksi çıkmamış. Yani o az önceki demiş olduğum 3.71'in altına inmeyecek. Şimdi şurada Kasım ve Aralık aylarının enflasyon verilerine bakalım. Geçen sene %2.3 artmış. Bir önceki yıl 2019'un Kasım'da 0.38. 2018'de eksi çıkmış. Bu 2018 yılında Kasım ve Aralık 2 ayda eksi çıkmış. Nedenini artık sizlerin takdirinde. Normalde kış aylarındaki enflasyon verileri eksi çıkmaz. Çünkü enerji ihtiyacı olduğu için, enerji ısınma alanda vatandaşlar kullandığı için artı çıkar. Gördüğünüz gibi bir önceki yıllarda, yani 16'da da artı, 2017'de enflasyon oranları bak tek haneli olmasına rağmen yıl sonunda 8.53, Kasım ve Aralık aylarında artı çıkıyor. Bak tek haneli. Burada %20 enflasyon olduğu yıllarda nasıl olduysa son iki ay eksi çıktı. %21.62 enflasyon oranını görmüş. Yine %13 çift haneli rakamlardayken dahi 1,5 yarım puan da burada, yani 2'nin üzerinde bir puan atmış. Evet bakın. Yani bu da demek oluyor ki şu iki ay yine artı rakamlar verecek. Yani 8.71'in üzerine yaklaşık olarak işte şöyle 3 puanlık gibi. Mesela geçen senenin rakamlarına koyarsak, çünkü en yakın şeyler o. 2, 3, 3, 3,5 puan koyarsak 8.71, 9.71, 10.71, 11.71, %12 gibi bir zam almamız gerekiyor devlet memurlarının bu yılki şeyine göre. Ama artık TÜİK'in Kasım ve Aralık ayındaki verilerine bakacağız. Onları analiz ettiğimde sizlerle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.